7 Mart 2024 tarihine kadar geçerli BİM aktüel ürünleri. Elektrikli bisiklet 12.999 lira. Spark Go 5499 lira. Termoslar 899 lira. Smart NanoCell TV 20.999 lira. UHD Android TV 9499 lira. Dikey elektrikli süpürge 899 lira. Toz torbasız elektrikli süpürge 2499 lira. Robomaster akıllı robot süpürge 7999 lira. Fakir çay makinesi 999 lira. Kumtel mini fırın 1099 lira. Onvo dijital tost makinesi 2599 lira. Fakir Türk kahvesi makinesi 899 lira. Mega Robot Blender seti 999 lira. Pasta servisi seti 249 lira. Çift katlı kurabiyelik 159 lira. Altın rimli kayık cam tabak 139 lira. Altılı çay tabağı 109 lira. Ayaklı kek tabağı 149 lira. Altın rimli kahve yanı bardağı 139 lira. Cam kase 75 lira. Altın rimli ayaklı cam kase 99 lira. Altın renkli metal saksı 109 lira. Altın rimli üçlü su bardağı 89 lira. Altın rimli üçlü meşrubat bardağı 99 lira. Orkide saksı 39,5 lira. Fincan askılığı ve kağıt havluluklar 97,5 lira. Peçetelik, nihale ve kaşıklıklar 107 lira. Kek kalıbı 239 lira. Ezme tava 359 lira. Derin çelik tencere 499 lira. Sıvı sabunluk 99 lira. Yuvarlak tepsi 179 lira. Wok tava 219 lira. Çilek desenli kupa bardak 99 lira. Ölçülü narenciye sıkacağı 49,5 lira. Su mataraları 85 lira. Kütahya porselen kaseler 85 lira. Cam granüllü su şişeleri 89 lira. Borosilikat fincanlar 89 lira. Dekorlu meşrubat bardakları 30,5 lira. Kütahya porselen tabak çeşitleri 37,5 lira. Bal kavanozu 49,5 lira. Kütahya porselen sufra kabı 27,5 lira. Everest kablosuz mouse 99 lira. Oyuncak süpürge 99 lira. Oyuncak kamyon 129 lira. Oyuncak polis seti 149 lira. Oyuncak meyve kesme seti 89 lira. Manyetik kıyafet giydirme oyunu 89 lira. Oyuncak iş araçları 99 lira. Renkli balonlar 17,5 lira. Oyuncak cipler 59 lira. Oyuncak motorlar 59 lira. Oyuncak puzzle'lar 49 lira. Oyuncak Lego seti 89 lira. Oyuncak Tetris kutusu 169 lira. Aktivite kitapları 24,5 lira. Eğitici buzdolabı magnetleri 32,5 lira. 3 boyutlu hikaye kitapları 34,5 lira.
Cam biberon seti 119 lira. Bebek nevresim seti 169 lira. Hikaye kitapları 8,5 lira. 30'lu göğüs pedi 49,5 lira. Bebekler için pamuk çarşaflar 85 lira. Antikolik akıtmaz bardak 89 lira. Anne sütü saklamak için poşetler 29,5 lira. Pamuklu bebek badileri 42,5 lira. Mini cam atıştırma bardağı 44,5 lira. Spor ayakkabıları 259 lira. Leton kadın ayakkabısı 369 lira. Dörtlü ağız mendili 25,5 lira. Erkek pijama takımı 219 lira. Elektrikli çift kişilik battaniye 299 lira. Çift kişilik battaniye 365 lira. Kadın eşofman 6,99 lira. Erkek eşofman 6,99 lira. Kadın pijama takımı 219 lira. Kol çantası 149 lira. Peluş çanta 219 lira. Havlu saç bonesi 39,5 lira. Simli Amerikan servis 65 lira. Baskılı dolgulu kırlent 39,5 lira. Kadın cüzdanı 95 lira. Simli peçetelik 7,5 lira. Simli bardak altlığı 15,5 lira. Simli küçük boy sepet 65 lira. Sonuna kadar dinlediyseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın.